Riyad'a gidiyoruz. Uzun bir yolculuk olabilir. Ağlayan bebekler var etrafta. <laughs> Riyad'da şu anda PUBG Mobile Dünya Turnuvası finalleri var ve bizim de takımlarımız orada Türkiye'yi temsilen oradalar şu anda. Oyun turnuvası finalleri bir yana, ben bir yandan da boks kovalamak istiyorum. Orada Mike Tyson'ın boks spor salonu var ve gidip orada sparring yapmak istiyorum. Mike Tyson'ın öğrencileriyle, müşterileriyle artık nasıl oluyorlarsa. Kulaklığımı takıp kitap okuyacağım. David Goggins'in Can't Hurt Me kitabını okuyorum PDF olarak. Çok kötü yandım, derim soyuluyor. <laughs> Evet, yani İstanbul sıcak, Türkiye sıcak ama ben daha sıcak bir yere gidiyorum şu an. Hayırlısı olsun. Ayakkabımın altından Sünger Bob sesi çıkıyor her yürüdüğümde.
السلام عليكم.
Aleykümselam.
تسمح لي تغير هنا، تصير في واحد من الكرسيين تبعنا.
Can I see your seat?
Sure. Sure. So if you can change to 30, 40A or 40C.
Okay, 40 is good, I think.
Whatever you prefer. Huh? Okay, go ahead.
This one, right?
Yes.
Yeah, okay. Yeah, thank you. Normalde orta koridorda ortada oturuyordum. Tam tahmin ettiğim gibi adamın bir tanesi geldi ailesiyle birlikte oturmak için, dedi ki yer değiştirebilir miyiz? Dedim ki elinde ne var? Dedi ki cam kenarı. Dedim ver. <laughs> Şimdi 4 saat birazcık daha keyifli oldu. Uçak genel olarak gül suyu kokuyor bu arada. Saudi Airways'le uçuyorum. Yanımda Dead by my mom.
Ah, okay.
Yeah, because my mom. Henüz Türkiye sınırlarından çıkmadık. Daha yolumuz var. Oğlum uçaktan inerken bir kolumun bir çarpışım vardı çok pat diye. Herkes dönüp baktı, are you okay? Ama şey Arap aksanıyla are you okay? Havalimanından çıkmanın yollarını arıyorum. Az önce pasaporttan geçtim. Nerede olduğum konusunda şu an hiçbir fikrim yok. Oh. Okay, sorry. Oğlum kamerayla galiba video çekmek yasak. Az önce içeride kapattırdılar bana kamerayı, emin değilim. Havalimanından dışarıya çıktığım anda var ya, bir sıcak vurdu. Birazdan terlemeye başlayacağımdan çok eminim. Sıçtık yani. Etrafı çekmek istiyorum size ama galiba yasak diye çekemiyorum. Çok tripteyim şu an. <laughs> Bro, you speak English, right? 50-50, okay. Do you know where is Mike Tyson boxing gym?
What?
Mike Tyson boxing gym.
Mike?
Mike Tyson. The boxer.
I don't know, I swear.
Ah, okay. Abi altıma sıçıyordum. Çok büyük altıma sıçıyordum. Cüzdanımı kaybettim sandım. Of, sabahtan beri de şapka kafamda, saçlarımın haline bak. Dedim şu siyah çantanın içerisinde nedir? Baktım yok. Odaya geldik, arıyordum da diğer çantamın saçma sapan bir yerinden çıktı. Of. Oğlum var ya, trafik berbattı berbat. Ya size trafiğin ne kadar kötü olduğunu anlatamam. Yani İstanbul'daki trafiğe şükredecektim. Hani biz kaynak yapıyorlar diye kızıyoruz ya. Oğlum bunlar kaynağı icat etmişler. Bunlar kaynağı biz bunlardan çalmışız yani. Öyle kaynak yapıyorlar. Hele ki Uber yani Var ya, bu ani frenler, sıfır sinyal kullanımı falan. Delirdim, bir motorcu olarak delirdim. Bir de böyle giydiğim için atlet, bir de şort giydiğim için atlet de değil aslında, o sıfır kol da işte böyle giydiğim için millet bana nasıl dik dik bakıyor biliyor musun? Oğlum herkes bana bakıyor. Ben yarın Arap kıyafetleri alacağım. <laughs> Arada bir telefonumdan kartal sesi geliyor, kusura bakmayın. Ben şimdi bu kocaman kamerayı yanımda taşımamak için odada bırakacağım arkadaşlar. Yarın görüşürüz. Bye. 2015 Enes Batur. Hey, günaydın. Renk değiştirirkenki ikinci günüm. <laughs> Antrenmana gidiyoruz arkadaşlar. Sabah kalktım, kahvaltımı yaptım. Biraz zor bir kahvaltı oldu açık konuşmak gerekirse, çok iyi bir kahvaltı değildi. Zorla 3 tane yumurta kırdırıp omlet yaptırdım. Onun bile tadı bir kötüydü yani. Allah günah yazmasın, neyse. Gündüzleri var ya, şehir bomboş ha. Hava karardıktan sonra burada trafik oluyor. Millet dışarı o zaman çıkıyor demek ki. Akıllıca hava var ya, felaket yanıyor. Kahvaltı var ya, midemi inanılmaz rahatsız ediyor, şaka gibi. Bu kadar rahatsız olacağımı hiç düşünmemiştim. Ah! Bilmiyorum fark ettiniz mi ama fly yaparken sağ omzum çok fazla açılmıyor. Sebebi ya üstüne uyuduğum için ya da burada bir sıkıntım var şu anda. Emin değilim, ikisinden birisi. Açarken şu an bile canım acıyor yani. Ağırlıklayken daha çok canım acıyor. O yüzden kendimi riske atmayayım, çok fazla indirmiyorum. Fena bir göğüs pump'ı değil ha. Ben çok hissetmedim ama görsele kötü vurmamış. Oğlum buradaki trafik çok ilginç. Yani zaten milletin inanılmaz kötü araba sürmesi bir yana, kimsenin trafik kurallarını bilmemesi ve uygulamaması bir yana. Az önce çekemedim. Adam bir tanesi geldi şu tam <laughs> otelin girişine şuraya park etti ve orada bekledi yani. Birisinin bile sinyal kullanmaması bir yana çok ilginç abi. Neyse zaten 360 atıp drift yapan videoları izleyip duruyordum. Gerçekmiş hepsi. Of, çok sıcak, içeriye geçeceğim. Oğlum 2 saattir kameramı açmaya çalışıyorum. Kameram bozuldu anasını satayım. Şimdi düzeldi. Lanet olsun ya. Şaka gibi sıcaktan bozuldu sandım. Moralim çok bozuldu. Tam dışarı çıktım dedim bir hava alayım. İçeride turnuva dönüyor şu anda, PUBG Mobile turnuvası. Bayağı tribe soktu. 2 saattir kamera bakıyorum kendime. Geldik buraya bir de 50 bin lira kameraya vereceğiz diye. Yalan söyleyemeyeceğim. Canım birazcık sıkılmıştı. Aşırı sıcak altında sizlere şu anda vlog çekiyorum arkadaşlar. Hoş geldiniz. Şu an PUBG Mobile eSports Dünya Kupası finallerindeyiz. Hello. Selamünaleyküm.
Assalamu alaikum.
How are you?
I'm fine. Where are you from, brother?
Turkey, Istanbul.
Turkey.
Maşallah.
Yeah.
Did you come to Turkey? Did you come?
No, not yet.
No?
Inshallah, we'll visit.
You from here?
No, we are from India.
İnşallah. Ah, India, really? Ah, I love India.
Thank you.
You food is good, huh?
You visit to India?
No, unfortunately not. But maybe someday.
Sure, inshallah.
Nice to meet you.
Nice to meet
Take care. Bye bye. <laughs> Bye bye.
you. Bye bye.
Kamera görünce gelip selam verebilirsiniz. Her neyse. Arkadaşlar, PUBG Mobile dünya finallerinde 3 tane Türk takımımız var. Üçü de şu an finallere kaldı ve biz de finallerin son 3 günündeyiz. Gördüğünüz üzere şu anda bu kupa şakasını yapasım geldi ama yapmayacağım. <laughs> Neyse, hazır ekranım çalışıyorken içeri gireyim, size birazcık etrafı göstereyim. Çünkü ya burası var ya, o kadar büyük bir alan ki herkesi ve her şeyi çekmek istiyorum. Harika aktiviteler var içeride. Buggy ile beni alanda gezdirsin dedik. Adam gezi yok dedi, yani gezdirmek istemedi. Gidip başka bir arabayla geri dön dedi ya. <laughs> Şaka gibi değil mi? Neyse, ben size etrafı göstereyim. Neler oluyor bitiyor onlara bir bakalım. Oğlum yukarıdan aşağıya su fırlatıyorlar. Acaba su mu bozuyor benim kamerayı? Ekranımda bir problem olduğu kesin çünkü yani. Etraf arkadaşlar. Aha. Ah, this is Turkish ice cream.
<laughs> Yeah.
<laughs> Adam beni indirdi, hadi bakalım. <laughs> Bakalım ne olacak. Ya bende bir tane badge var, şöyle bir badge var. Bu badge'le aşağı yukarı her yere girebiliyor olmam lazım normal şartlarda. Abi hiç kimse yok etrafta. Ya ben şimdi buradan direkt dümdüz geçeceğim ve hiç kimse badge'imi kontrol etmeyecek mi? Adam beni niye burada indirdi ki? Ben belki birazcık daha gezmek istiyordum. Belki alan daha devam ediyordu zaten. Ediyor da adam beni go go dedi. Hi. Ve gördüğünüz üzere halen daha hiç kimse yok. <laughs> Oğlum hani herkes içerideydi. Terk edilmiş bir şehirde gibi hissediyorum kendimi. Ya bir sıcak bir soğuk. Anasını satayım, kapı kapalı. Lan ben nereden geldim buraya ya? Beni niye buraya getirdiler ya? Riyadh hakkında bir bilgi vereyim mi? Birazcık böyle yürüyorsunuz, hareket ediyorsunuz, birazcık konuşuyorsunuz ve diliniz damağınıza yapışıyor. Böyle, ah, boks makinesi nasıl vuracağız? Boks makinesi görünce vurmamız gerekiyor. Yürüyoruz adım adım. Her solukta senin adın çalışmıyor. Para istiyor. Olamaz. Bakın çılgın dondurmacı. Selamünaleyküm. Kesin buradan dondurma yeriz. Dediğim gibi akşamleyin buralar canlı olacağı için akşam birazcık serinleyince hava daha iyi olur. Ben döneceğim ya. Neredeyim anasını satayım? Buggy'leri de kaçırdım. Keşke buggy'ye binseydim.
Four back to Erangel. Time to see who's ready to perform and who is no alarm bells ringing just yet. To stand in the way of Yangon Galacticos. There will be 60 points on the match. A beautiful
Ay şu smoke var ya, yerin altından çıkan, acayip rahatsız edici. Çok acayip kokuyor. Bu da kupa. Yallah habibi. Abi burada boks var dediler, güreşmeye gidiyoruz. Ben anlamadım ki Riyadh hani boksun merkeziydi.
Abi bugün değil ama yarın.
Yarın. Şimdi WWE Arena var arkadaşlar. Oraya geçeceğiz. Orada bir şeyler yani experience deneyimleri var diye tahmin ediyorum ama hayırlısı yani.
Bakacağız.
Boks ringine, boks ringinden pit stop'a. Bir sonra ehlen ve sehlen. Allah! <laughs> Abi kamerayı gören herkes bağırıyor.
Çılgın dondurmacı.
Burası da korku evi gibi ha, çılgın.
Abi kolay gelsin.
Abi selamünaleyküm. Hop bro. Görüşürüz abi. Yani dışarıda Türk görünce bizim kabaran milliyetçilik. <laughs> Ağlayacağım birazdan, çılgın dondurmacı.
Solda dolandırıcılıklar var.
Ha bizim solumuz ha. Niye dolandırıcılar?
Hiçbir zaman kazanamıyorsun. Ve asıl yere geldik abi. Heh.
Üf. Selamünaleyküm. Şimdi içeride beni izleyin her akşam. Logan Paul. Hazır ol oğlum. Çocukluğum benim Batista Bomb yaparak geçti.
Abi Jeff Hardy'dir ya.
Abi Jeff Hardy okeydi bizim ortaokul yıllarımızda. Sonra elemanı gönderdiler yani. Alt lige gönderdiler.
Ben merdiveni göremiyorum. <laughs>
Abi Logan Paul'u laf attık. Adam burada kapak fotoğrafı ya. Şaka gibi değil mi? Can I have one? No. I'm heavyweight too. <laughs> Kaç para dedi bir tanesine?
10.
Evet o. Arkadaşlar dedi ki 885'i geçersen 1000 SAR kazanıyorsun. 1000 SAR da kaç para yapıyor?
11 bin lira falan.
11.000 lira yapıyor. Şimdi makine hileli olabilir. Ama deneyeceğiz. Sizi böyle alabilir miyim? Hazırız. 10.000 lira için. Okey. Okey.
Bana makine hileli gibi geldi.
Makine biraz hileli gibi geldi. Bakacağız.
Çok iyi vurdun çünkü.
I wanna try again. <laughs> Abi cüzdanımı alabilir miyim?
Tabii ki abi buyur.
1 milyon sar sonra.
<laughs> Abi bunların para birimleri de yani
<laughs> Kaç? 30 mu verdin?
20 verdim. Bütün paramı şeye harcayacağım arkadaşlar. Bütün paramı boks makinesinde harcayacağım.
400 lira harcadım bile bu arada.
Bro, this machine is bro. Sen de koşarak Türk usulü abi. Yani ne yapayım ya, özür dilerim yani.
Solak mısın sen?
Olan mı?
That's nice for same point abi.
Bro! Machine is cheating. How is this possible?
They have a technique.
You give me...
I show you the
<laughs>
Makinenin ayarlarıyla oynayacak piç.
What is this, man? He's running.
Yes, that's why. That is technique.
Why?
That is technique, sir.
This is not technique, this is cheating. <laughs> This is not a power.
You get 86.
Okay. Give me my
Abi oyunun kuralına göre oynayalım.
Abi yerin kuralı 10.000 lira. <laughs>
Net fake bu arada.
I don't know man.
<laughs>
This is far enough. It's okay. It's not possible. Abi kandırıldık ya. Bak kaç çekti. <laughs> Sıra sende.
Bir on ateşlesene bana.
<laughs> Abi sen eski dövüşçüsün. Yaparsın.
<laughs> Kayıt altında olunca biraz gerildim.
<laughs>
Aa bak.
Hayda.
Abi oturmadı, oturmadı.
Bro, bro, hey, hey.
Bro.
Hey, hey bro. This is not count, please.
No, 5 5 sir.
Yeah, do us a favor. We give you too much. Come on. <laughs> We give you too much.
Benden hiç çıkmadı kral.
<laughs> Ya bak.
Demek ki olay makinede değilmiş. <laughs>
Abi ben burada bırakmak istemiyorum. Gururum zedelendi. Arkadaşlar egom zedelendi yani.
Thank you.
What thank you abi.
What thank you abi? You trick us.
Abi <laughs> bir şey söyleyeyim mi?
No.
<laughs>
Burada bırakmak imkansız.
Sir, you think.
Yeah, no.
Abi.
I'm thinking.
Ha.
<laughs> I know, I know.
Think.
I know. I know. <laughs>
Abi galiba zararlı çıkacağız buradan.
Kaç para harcadık abi? <laughs>
800 lira falan, evet.
1000 lira falan harcadık. 1000 liraya yaklaştık.
Allah'ın cezası. Türkiye'de daha ucuzdu.
En azından benim bok gibi vuruşlardan şeyi anladık. O <laughs> makine de biraz doğru ölçüyormuş.
Abi sadece yüzlüklerim var. Karttan çekeceğim. Two more. Two more. Three more. Three more. <laughs> Maybe your machine is broke. No.
<laughs> Abi
No. <laughs>
Abi benim kart çalışabilir.
bu bir şeyler için işaret.
Not accepted.
Yes yes.
Dur eşyalarımı alayım abi.
Yallah abi. <laughs>
Allah kahretmesin ya.
Yok yok, işaret bu.
Okay. Have a good day. Have a good night. Abi çok moralim bozuldu şu an.
Dolandırıldık.
1000 lira içerideyim. 10.000 lirayı da kazanamadım. Lanet olsun ya. Makine bozuk. 800'ü geçmemesi için programlanmış.
O gösterdiği video da sahte bu arada büyük ihtimalle.
Evet tabii canım, öyle şey saçma şey mi olur? Eleman koşuyor koşuyor bok gibi vuruyor.
Yalandan çekmişler yani. Abi ben zaten videoda kaydettin mi bilmiyorum da. Buradan geçerken tam şuralarda bir yerde bir şey söyledim.
Evet ya sen söyledin. Ya biz buraya gelirken dedi ki abi muhtemelen buradakilerin hepsi dolandırıcı dedi. Muhtemelen de kullanmadı. Ben artık nezaketimden şey yapamıyorum yani. <laughs>
Ben direkt burası komple dolandırıcılık dedim.
70 sar falan harcadık arkadaşlar. 70 sar ortalama kaç TL yapıyor?
İşte 750-800.
70 sar iyi bu arada. Oğlum moralim çok bozuldu. Başka bir tane görürsek bir tane daha dolandırılalım. <laughs> Mesela bu da mı dolandırıcı?
O kesin dolandırıcı o.
Abi çok iyiymiş.
O bir de büyük dolandırıyor.
Çok iyiymiş. Abi Content Creator Park'a geldik. Benim için oyun alanı yani harbiden. Bir şey söyleyeceğim. Aa, beni bugün buraya getirdiler. Yani, hani bagici eleman beni kandırdı ya.
Ha.
Buraya geldim ben.
No, he is just another influencer.
Ay. <laughs> Beni bugün food court'a götürmeyen adam beni buraya getirdi. Woo! Oğlum biz bugün buraya geldik, hatırlıyorsunuz değil mi? Ya çok göstermemiş olayım kurguda size ama bomboştu yani. Bakalım tanıdık influencer, YouTuber birilerini görecek miyiz? Belki birilerini boks maçına çağırır. Burada sanırım bir tane influencer'ın şu an buluşması var. Sanıyorum ki şu bir influencer. Ama emin değilim yani.
Influencerlar onlar.
Değil mi?
Rastalar.
Tanımıyorum ama.
Bayağı ünlüler buralarda.
Arap influencer mı?
Aynen.
How many people are here? And you know, it's like
Arkamdaki Luffy'leri gördünüz mü? Luffy the Monkey. The Monkey. Neydi lan? One Piece'teki Luffy işte. Aklıma Mustafa Akı getirdi. O da Luffy olarak çıkmıştı ya. Abi bakın şimdi. Buradaki kırmızı alanların içerisinde gördüğünüz herkes influencer'mış. Buradaki herkes influencer'mış yani. Ama işin süperstarı, adını sormadım çocuğun, ayıp ettim biraz. İşin süperstarı burası. Arabistan'ın Enes Batur'u burada. Bunlar da işte abi aklıma başka oyun influencer'ı gelmedi ya. Birilerini boklayacaktım da boklayabileceğim kimseyi tanımıyorum. <laughs> Abi yani Türkiye'deki organizasyonlardan gördüğünüz üzere daha düzenli, daha kontrol edilebilir bir kalabalık. Kalabalık üstünüze zıplamıyor buluşma yaptığınız zaman. Gidip bir şeyler için sırtınıza yumruk atmıyorlar. <laughs> Bir 2016'ydı yanlış hatırlamıyorsam. 2015 mi 2016'da mı ne? GameX buluşması yapmıştık işte Baturaylarla falan. Abi izdiham çıkmıştı. Şu gördüğünüz bariyerler yıkılmıştı ve ezilmeye başlanmıştık. Sonra işte birileri bizi alıp böyle götürmeye çalışırken Baturay yumruk yemişti sırtına. <laughs> Ay çok saçma. Ya bayağı saçma yani. Bir de beni şey konusunda uyardılar. Kadınları videoya çekmemeye çalış. Haliyle yani. Ha, futbol oynuyorlar. Biz oynayamayacağız. I don't know, man.
I don't know too. It's up to you.
<laughs> I broke my leg a couple years ago.
Couple years ago.
Yeah.
Yeah, you're fine now. Go in.
Am I?
Yeah.
<laughs> Abi ben direkt oyuna geçiyorum. <laughs> Beni aldılar.
وعطوه تحية حماسية نارية من فريق R8، تحية لي تستمتعون معنا بالتحدي.
معانا معانا معانا.
رحب أول team معانا مشعل ودرعا.
Abi çok yoruldum. <laughs> Kazandık galiba. Bro, great game. Bro, did we win?
You win, yeah.
Yeah.
Crazy man.
<laughs>
You better to play goalkeeper.
Yeah. Nice to meet you guys. Thank you. Thank you. <laughs> You're great man, thank you. Oğlum biz yarın nasıl boks yapacağız lan? Çok sıcak. <laughs> I don't know. I'm just asking.
Here it's not available.
What's inside? What's going on? Yeah.
Team R8.
What's that?
Team R8.
Ah, okay, I see. Thank you.
Welcome.
Adamlar içeride ne oluyor diye sormaya çalışıyorum. Adamlar beni anlamıyor. Ben de adamları anlamıyorum. Öyle anlaşmaya çalışıyoruz ya. Oğlum tişörtüm var ya, sırılsıklam oldu. Biraz böyle nabzınızı yükseltecek bir şey yaptığınız zaman büyük sıkıntı oluyor. Şurada bir kalabalık var. Bir oraya bakacağım. Burada da bir influencer YouTuber buluşması var herhalde. İçeriği size çekemiyorum çünkü çok fazla kadın var. O yüzden çekmiyorum. Zaten kamerayla kendimi çektiğim için yeteri kadar dikkat çekiyorum. <laughs> Biz de şu ortaya doğru gidelim. Başka bir şey kalmadı galiba. Oğlum ne kadar çok influencer buluşması bu. Yes. What's your picture with me? Why? Do you know me? Do you know me? No? Okay, gel. <laughs> Benimle fotoğraf çekilmek istiyorsan bakalım. Thank you. <laughs> Ya sırf kamerayla kendimi çektiğim için. <laughs> Abi bir YouTuber buluşması daha var ya solumda. Muhtemelen sağımda da var. Akıl almaz bir durum yani. Onun dışında orta alanda gördüğünüz üzere bu şekilde. Bir dünya bilgisayar, bir dünya oyun ve oyuncular, etkinlik. Her türlü şey yapıyor. Ben de terli terli insanların arasında geziyorum. <laughs> Ya bir lavaboya bir suya ihtiyacım var ve ikisini de bulamadım ya. Şaka gibiyim ya. Vallahi şaka gibiyim. Küçücük çocuklar YouTuber'ları izliyorlar. <laughs> Tamam, başkasının başına gelince ne kadar komik olurmuş. Benim başıma geldiği zaman çok standart bir şey. Başkasının başına geldiği zaman çok tatlı bir şey görüyorum. Yani küçücük çocuklar bir sürü insanla fotoğraf çekilmek için sırada bekliyorlar. Bir de bunlar böyle... <laughs> Ya, neyse.
Şu sıcakta atlayacağım.
Motor Sports diyor. Ne var burada?
Abi burada go kart var ya.
Ha, bu go-kart mı? Go-kart bayağı iyiymiş ya. Arkadaşlar burası go-kart pisti. Aa, ben internette buranın videolarını görmüş olabilir miyim acaba? Orası burası mı acaba? İnternette böyle bir yerde böyle elektrikli go-kartların yarıştığı bir yer vardı da orası burası olabilir ama emin değilim açıkçası. Abi bayağı çölün ortasında susuz kaldık. Full dönen simülatör var abi. Çok iyi kafa. Tam diyecektim ki yani benim evimdeki simülatör zaten var abi, ben ne yapayım bunu diyecektim ama yani full hidrolik olanlar varmış. Bunlar ne oynuyorlar? Hangi oyun bu? Ha, Forza oynuyorlar. <laughs> Kalkın öğreteyim. <laughs> Çocuk duvara falan çarpıyor. <laughs> Olay ne şimdi?
Abi basket atıyorsun, hediyeyi kapıyorsun. Abi bu bedava olduğu için.
What's the deal bro? One ball, okay. Aa. Okay.
Evet, yapıştır.
Arkadaşlar bayağıdır basket oynamıyorum. Bro. One. Thank you, thank you. Okay, no, no. Really, really. Abi biz burada asla oyun kazanamayacağız. Bir şey söyleyeyim mi? Potanın kenarlarına ipi koymuş ya, top oradan sekiyor. Vallahi bak. <laughs> Ben beceriksiz değilim.
Kusursuz bir atış yapman lazım.
Aynen, deliksiz sokabilmek için o da.
Aynen. Prize every time. Free.
Thank you, thank you.
Free. <laughs> Abi gel. Hadi kral gidelim ya.
Gene mi?
It's okay.
Really?
It's okay. But no price. No only photo. Okay. No, no, thank you.
Only photo mu? No, no, no. No. Baba kazanamayız.
Yürü yürü, kazanamıyorum.
Kazanıp kazanamayacaklarını çok merak ediyorum. Buradaki her şey kandırmaca gibi geliyor. Aa!
Kapatmıyor ki. Dolandırıcılık abi.
Abi kapatmıyor, gene kandırıldık. <laughs> Neyse bu sefer bizden çıkmadı.
Abi hadi köyümüze dönelim.
Dönelim mi? Başka bir şeyimiz kalmadı değil mi? Formula 1'e de yarın falan gideriz. Abi kalabalıktan araba ilerleyemiyor yani.
Abi ve gündüz hatırlıyor mu buraya?
Evet, bomboştu. Abi anime store varmış. Sırf Hajime no Ippo için geldim. Ama var mı bilmiyorum. Yani Hajime no Ippo dışında her şey var gibi duruyor. Çoğunlukla bu animeleri bilmiyorum. Shohoku. Shohoku. Tabii plastiktir diye düşünüyoruz, evet. Abi bizim evde bunun gerçeği var. Bildiğim bir anime görecek miyim diye bekliyorum ama One Piece göremiyorum. Hajime no Ippo göremiyorum. Başka anime de bilmiyorum sanırım. Millet katanalara bakıp Wow yapıyor. Bence wow değil. <laughs> Arkadaşlar, bugünlük alandan ayrılıyoruz. Halen daha gezmediğimiz bazı yerler var. Ama yani artık yorulduk. Şimdi oyuncuların kaldığı otele geçeceğiz.
Daha farklı açıdan.
Orada da bir şeyler var. Arkadaşlar, Player Lounge'dayız. Burası bizim kaldığımız otel değil, farklı bir otel. Şu an bu gördüğünüz ortamda komple takım oyuncuları, takım yetkilileri vesaire dinleniyorlar. Oyun oynuyorlar. Az önce FIFA attık biz de. Bastım. Ayıptır söylemesi. Ama söylemeyeceğim. Ayıp olmasın diye. <laughs> Burada gördüğünüz üzere bilgisayarlar var. Satranç oynayanı görüyorsunuz. Az önce birileri CS oynuyordu. Gördüm. Ne bu? LoL mü? LoL oynayan var. Bütün herkes böyle ortamda keyifli vakit geçiriyor. Biz niye burada kalmıyoruz onu düşünüyorum. <laughs> Biz de keşke burada kalsaydık. <laughs> Nasıl gidiyor? Vlog çekiyorum da.
Ya bıraksan öyle vlog mu çekersin ya?
Nasıl?
Sen ne biliyorsun, ne oynuyorsun?
<laughs> Abi ben mi? Ben her şeyi bilirim.
Ya FIFA PES hariç. FIFA PES herkes biliyor.
UFC'de oynarım.
UFC oynayalım.
Varsa boks da oynarım. Neydi? Undisputed. Ne bu, Tekken mi?
Bekle.
Abi mesela bunlarda yokum. Kombinasyonları ve finisher'ları hiç bilmiyorum. Çok da özeniyorum Mortal Kombat'ta yapılan acayip finisher'lara.
Değil mi? Oğlu çok iyi. E-sporcu bu arada, içinden geçiyor.
Ama <laughs> abi sporcu da Tekken'in sporcusu mu?
E-sporcu içinden geçiyor bu arada. Evet.
Harbi mi ya?
Bıraksan öyle ya.
<laughs> Abi Tekken'in spor olduğunu bile bilmiyordum.
Var. Oo. Bilen varsa yazsın, çok var şu an, çok popüler.
Vallahi bilmiyordum. Allah Allah.
Yemin ederim çok popüler. Asya'da çok popüler.
Bir de elektrikli şeyler. Aa, birisi boks makinesine vuruyor. Durun çekeyim. Abi 477 vurdu ya. <laughs> Hello. And I couldn't beat high score.
It's not easy, sir. But so many
Not quite easy, no. You trick us.
we have so many winners, sir.
I know, I see the video.
Yeah, but it's different people and it depends. This one is it's not easy to get 1,000. Even the winner, he did not get one time, two times. He get maybe eight times.
Abi zorla denetecekler. Okay. If I try this, can you record me? With my camera? Abi bir kez daha deneyeceğim. Yapacak bir şey yok. Abi arkada galiba gene bir tuşa bastı. Bak ikidir bu anı kaçırıyorum. Arkada bence bir tuşa basıyorlar. Abi go hard. Or go home. Okay. You can record me right here.
But you play already?
Yes, it's recording right now. Let me check. Yes. Okay.
I just hold like this.
Yes, you can see right here.
Okay. 700.
Abi kesin bir hilesi var bu işin. Ama neyse, bir daha denemek istiyorum.
Wow, 830.
Ah! It's impossible.
It's not easy, sir, but try. But he did you see the guy who's broke the score?
Yes, he's running and hitting, but he's hitting very slow, not technique, not powerful.
Yeah. <laughs> Just use which one is comfortable for you, sir.
That's why I say he's tricky.
Ah!
Oh, 832.
It's impossible. <laughs> How can I hit harder?
I don't know.
It's not possible. <laughs> Yeah. What should I say, man? <laughs> It's good try, good try.
Yeah, but it's good that you get 883. Even some people, they cannot get the 800, but you are good.
I know. That's why I say 886 is impossible. Yani yüksek skoru gösteriyorum sizlere. Görüyorsunuz, imkansız yani. Hani 832 vurdum ve hani benden daha sert vurup daha yüksek skor yapan daha birisini görmedim.
Thanks.
Nah, I'm not gonna try again. <laughs> Nah. <laughs> Thank you. Kendimi zor tutuyorum bu arada. Yani bunu yenene kadar vurmak istiyorum. 10.000 lira ödülü de unutmadım. İşin motivasyonu aslında o ama artık bundan sonrası sadece kendimi tatmin etme çabası. Ama gene de yani. Size etrafımı gerçekten çekemiyorum. Ama üstümü çıkardığımda etrafımda toplanan kalabalık beni sanki linç etmek istiyormuş gibime geliyor. Hani buraya fazlasıyla yabancı ve gevurmuşum gibi bakıyorlar bana. Elhamdülillah. Neyse. <laughs> Çok fazla şaka yapasım gelmiyor. Ya dinde şaka olmaz abi. Akıl almaz bir durum. Her yerde boks makinesi var. Demek ki Araplar da bizim gibi makine görünce vurmak istiyorlar.